Bu bölümümüzde başka oyunlarda bulunan eklentileri indirip kendi oyunumuzda nasıl kullanabiliriz onu göreceğiz. Ekranımızda görmüş olduğunuz oyunu yaparken hazır bir oyunun dosyalarını kullanmıştık. Şimdi aynı oyunun içinde program içinde olmayan bir eklenti var. O eklentiyi alacağız ve kendi oyunumuz içinde bu eklentiyi kullanacağız. Öncelikle indirmiş olduğumuz oyunu açıyoruz. Bu oyunu ana sayfa bölümünden indirmiştik. Burada platformu şeklinde oyunumuzun ismi yer almakta. Bu oyun üzerinden programı sizlere anlatıyorum. Diğer oyunları incelediğiniz zaman da programın içinde olmayan belki eklentiler olabilir. Onları alıp kullanabilirsiniz. İndirmiş olduğumuz bu oyunu açtıktan sonra içindeki eklentileri görmek için yukarıdaki proje müdürü bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra fonksiyon ve davranışlar bölümü var. Oraya tıkladığımız zaman programda kullandığımız eklentileri görmekteyiz. Burada bayrak şeklinde görülen bu eklenti programın kendisinde yer almıyor. Bunu dışarıdan yüklememiz gerekiyor. Tabi bu oyunun içinde olduğu için rahat bir şekilde bunu alıp kendi projemizde kullanabileceğiz. Bu eklentinin de ne olduğunu ilerleyen eğitim videolarımda detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bu eklentimizi açalım. Mouse'umuzun sol tuşuna bir kez tıklıyoruz. Eklentimiz açıldı. Daha sonra eklenti seçeneklerine tıklıyoruz. Eklenti ile alakalı buradan bilgileri görebilirsiniz. En alta indiğimiz zaman uzantıyı dışarı aktar bölümü var. Böylelikle eklentiyi indirebiliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra bir dosyaya aktar diyoruz. Yapmış olduğumuz oyunun klasörünü seçiyoruz ve daha sonra kaydet diyoruz. Şimdi klasörümüzün içine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuzun klasörün içinde ilgili eklentimiz yer aldı. Buradan klasörümüzü kapatalım. Daha sonra kapat diyoruz. Böylece hazır bir oyun içerisinden eklentiyi bilgisayarımıza indirmiş olduk. Şimdi bu projeyi kapatıyoruz. Kendi yapmış olduğumuz oyunu açıyoruz. Buraya eklentimizi yükleyeceğiz. Bunun için tekrar proje müdürü bölümüne tıklıyoruz. Fonksiyonlar ve davranışlar bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra yeni uzantılar arayın bölümü var. Orayı seçiyoruz. Daha sonra en altta uzantıları içeri aktar bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Dosyamızın yüklü olduğu klasöre geldikten sonra bu şekilde eklentimizi seçiyoruz. Aç diyoruz. Eklentimiz yüklendi. Kapat diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada eklentimiz yer almakta. Bundan sonra davranışlar bölümünde eklentimiz artık karşımıza gelecektir ve projemizde rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.